Ara Güler'le yıllar süren bir dostluğumuz vardı. Aramızdaki güçlü bağ, sarsılmaz güven ve samimiyet, bugün onun bu dünyadaki izini sürmem için beni yüreklendiriyor. Eski dostlarla anıları sığdırdığımız fotoğraflarda Ara Güler'i konuşuyoruz.
Ee, dostumuz Margosyan değil mi? Evet, Margosyan dostumuz. Onlar. Ha, burada da böyle. <laughs> Evet, bu çok.
Merhaba, bugün yine bir Ara Güler dostuyla birlikteyiz. Bu dost öyle bir dost ki gerçekten e, iyi bir dost. Zülfü Livaneli. Merhaba Zülfü Bey.
Merhaba Fatih'ciğim.
Öncelikle size çok teşekkür ederim. Gerçekten bizi kabul ettiğiniz için hem kendi adıma hem ekip arkadaşlarım adına bu pandemi sürecinde bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, estağfurullah. Tabii hoş geldiniz. Ee, e, Ara abiyle ilgili, Ara abinin her şeyi olan bir dostum, Fatih dostumla ve diğer arkadaşlarla böyle bir görüşmek beni de tabii ki mutlu ediyor. Çünkü kaç yılında tanıştığımızı bile unuttum ben. O kadar uzun yıllar Ara abi ve seninle beraber olduk ki elbette onu anmak için en doğal buluşmalardan birisi oldu.
Bize biraz Ara Güler'i anlatır mısınız?
Ara Güler çok hani nevi şahsına münhasır dedikleri eskilerin, Batı dillerinde sui generis dedikleri çok özel bir insandı. Şimdi büyük fotoğrafçılığını, büyük gazeteciliğini bir tarafa bırakarak da düşünelim önce. Şimdi İstanbul'un çok ilginç karakterleri vardı. Bunlar böyle masalarda, konuşmalarda falan hayatları böyle geçti. Çok fazla da yazılı bir şey kalmadı ama mesela ta eskilerden alalım Ahmet Rasimler, daha sonra gelelim işte Yaşar Kemaller, Ara Güler, Sadri Alışık, Nadir Nadi, Yahya Kemal, böyle çok ilginç karakterler vardı. Türkiye'yi Türkiye yapan ilginç karakterler. Bunlar zaman zaman işte buluşurlar, konuşurlar. Hatta Neyzen Tevfik de onlardan birisiydi. Şimdi bu ilginç karakterlerden, bizi biz yapan karakterlerden birisi de Ara Güler'di. Yani hiç resim çekmemiş olsaydı bile o şahsiyetiyle, konuşmasıyla, esprileriyle falan İstanbul'u İstanbul yapan, Türkiye'yi Türkiye'yi yapan e, çok önemli değerlerden bir tanesiydi.
Onun e, dostluklarıyla, anlatımlarıyla ki biz çok beraber olduk. Yani hem Ara abiyle tek başına da e, çok oturdum ama bir yandan mesela Çetin Altan, e, Ara Güler, İlhan Selçuk, ben, Yaşar abi, yani böyle bir topluluklar da çok oldu. E tadına doyulmaz günlermiş şimdi düşünüyorum. Hakikaten biraz yoksullaştık biz bu insanları kaybederek. Ara Güler bir yanıyla şahsiyet olarak büyük bir şahsiyetti. İkinci yanı da e, bu fotoğrafa getirdiği boyut hakikaten inanılmayacak bir boyut. Yıllar önce bir cumartesi günü, benim saçlarım falan siyahken <laughs> bir cumartesi günü çıktık. Bir e, Ara abiyle bütün bir gün fotoğraf çekimi yaptı. E, Kadırga'ya götürdü beni. Süleymaniye Camii'nin oralara götürdü. Fakir mahallelerine götürdü. Oralarda çocuklarla falan çok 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 ilginç fotoğraflar çekti. Ee, sonra e, bir de stüdyo. Ben Melih Kibar'ın yer altında bir stüdyosu vardı. Müzik stüdyolarında ışık olmaz. Loş bir ışık olur.
Evet.
Böyle ancak yani birbirini görebilirsin. Oraya geldi resim çekmeye. Ben dedim ki Ara abi ne yapacağız şimdi burada ışık falan, sen merak etme, sen işine bak dedi. Çıkardı o küçük laykasını. Bir baktı etti bilmem ne yaptı. Ondan çekti buradan çekti yaptı. Portre çekimi falan da yaptı. Sonra dedi ki ha ben istediğimi aldım dedi. O bir portre biliyorsun onun için bir tane yakaladı mı o onundur.
Tabii.
Yani ben senin resmini aldım dedi. Ama o az ışıkta, o olmayan ışıkta nasıl yaptı? Nasıl çekti? Böyle ayaklar, sehpalar, şunlar bunlar yok. Sen çok iyi biliyorsun. O laykayı çıkarıp flaş kullanmadan böyle çekerdi.
Tabii, tabii, tabii. Flaş kullanmaz.
Müthiş. E, yani dediğim gibi büyük bir şahsiyetti ve büyük bir dosttu. Çok da güzel eskilerden anlatarak çok da güzel dersler verdi. Çok da güzel öğütler verdi. Benim hayatım açısından önemli olan şeyler de söyledi bana. Ben bunları anlatmadım hiçbir yerde ama madem ki en yakın dostu geldi, Ara abinin, anlatayım mı?
Çok teşekkür ederim. Ne güzel olur. Buyurun.
Şimdi e, Karaköy'de bir lokantadaydık akşam. Konuşuyoruz, ediyoruz. Laf şeyden açıldı, Hrant'tan açıldı. Hrant Dink. Yani işte yıldızlara karışan <laughs> Hrant Dink'imiz.
Evet.
Daha sonra işte laf geldi, Uğur Mumcu'ya geldi, ötekilere geldi. Şuna buna ne kadar çok insan öldürüldü Türkiye'de diye. Hakikaten öyle.
Doğru.
Dedi ki bak ben sana bir şey söyleyeyim mi dedi. Sen dedi politikadan iyi ki zamanında çekildin. Eğer çekilmesen <laughs> seni de öyle yaparlar dedi. Ben bu Türkiye'yi dedi bilirim. Biraz öne çıkan insanları mutlaka cezalandırırlar. Onun için dikkat et kendine dedi. Bu da yıllar önce oluyor. Şimdi bu da çok önemli bir öğüt. Türkiye'yi bilen bir insanın yaşamış, yaşanmışlıktan getirdiği bir e, tecrübe.
Daha sonra başka anılar var. Nürnberg'e gittik beraber, işte orada onun ödül aldı Jürgen Jürges'le beraber. O benim ilk filmlerimi çeken kameraman büyük Jürgen Jürges'le beraber.
Hı hı.
Onlarla ilgili bir konuşma yaptım. İkisiyle de ilgili çok hoşla, hoşuna gitti. Çok hoşlandı o konuşmadan. Ha bir de şey var. sekizinci İz diye bir yazı yazdım Vatan'da. Yedi İz kitabı çıkmıştı ya.
Evet.
Ben o yeryüzünde yedi iz.
Yeryüzünde Yedi İz kitabının. Doğru.
Sekizinci İz diye bir yazı yazdım. Vallahi ya gözüme karşı beni memnun etmek için söyledi ya samimi söyledi. Benim için en güzel yazıyı sen yazdın dedi.
Çok doğru.
Yani yani anısı çok derindir Ara abinin bizde.
Hayattayken Ara Güler sizi bir araya getiren bir e, arkadaşınız vardı. O da Nebil Özgentürk'tü. İşte Yaşar Kemaller, Çetin Altanlar, sizlersiniz, işte İlhan Selçuk. Unutamadığınız bir sohbet var mı? Bir anı var mı?
Çok var. Nebil tabii böyle çok önemli bir katalizör rolü görüyor Türkiye'de.
Evet.
Yani o kadar değerli ki yaptığı iş, herkesin birbirine düşman olduğu bir ortam diyebiliriz <laughs> bazen. Buralarda insanları buluşturuyor, onu ona getiriyor, onu ona götürüyor, bunları bir araya getiriyor. Hakikaten önemli bir işlev bu. Yani bu, bu başka da bu kadar iyi yapan yok. Ve bir yandan da Türkiye'nin hafızası olan binden fazla belgesel çekiyor. O bakımdan yani inanılmaz bir iş yaptığı. Tabii ki Ara abiyle olan buluşmalarda, e, tabii ki Ara, e, Ara abiyle Nebil her zaman oluyordu.
Hı hı.
Bazen olmuyordu ama her zaman oluyordu. Bazen de mesela dediğim gibi Çetin Altan, Ara abi, ben oluyorduk. Yaşar Kemal'le zaten kırk dört yıl biz hiç ayrılmadık. O da <laughs> o ona şey derdi, evladım Ara. <laughs> Ona öyle hitap ederdi, evladım Ara. <laughs> Çok severlerdi birbirlerini biliyorsun.
Evet, evet. Şakalaşırlardı da zaman zaman.
Çok şakalaşırlardı, çok.
Ben çok tanık olurdum.
Çok. İşte evladım Ara da öyle. <laughs>
Ee, tabii konu Ara Güler olunca ben biraz duygulanıyorum.
Ben de.
Ee, yardımcım beni uyardı, gözlerim sulu dedi. Ee, olsun, doğal.
Olsun. Doğal insanız, doğalız, olduğu gibiyiz.
Evet. Evet, aynen.
Hatta şu anda bir şey oldu. Dışarıdan ses geliyor dedi teknik arkadaşlarımız. Ya sebzeci geçer, o geçer, bu geçer. Şehir zaten Ara Güler de halkı çekmedi mi zaten?
Doğallığı severdi. Tabii, tabii.
Hı?
Tabii.
Ara Güler'in insanları tamam, dünyadaki büyük sanatçılar var, dünyadaki önemli insanlar var ama bir yandan da sürekli emekçileri çekti.
Doğru.
İstanbul'un emekçilerini, halkını çekti. Zaten o kadar değerli ki bir daha çekilemez artık. O dönem yok çünkü. O dönem yok. Yani bir yandan e, şöyle bir şey, hem fonksiyonu büyük hem sanatı büyük. Fonksiyon olarak Bir dönemin emekçi İstanbul'unu bize aktardı, saptadı, arşiv yaptı, tarih olarak bilincimize kattı, görsel bilincimize. Bunu yaparken de müthiş bir estetik duyarlılıkla yaptı. Yani kalkıp da işte ben tamam burada çekiyorum bunları. Yani gazete fotoğrafından onu sanata yükseltebilmiş bir insan. Çok azdır dünyada bunu yapabilen insanlar. O yüzden de seçtiği konular hem de o konuyu işleme biçimi inanılmaz sahiden, işte bu yetenek. Böyle bir yetenek.
Evet. Bir soru daha soracağım.
Tabii.
Ee, Ara Güler fotoğraflarında insanları buluşturdu. Az önce de biraz konuştuk.
Evet.
Ee, insanlık tarihine bir not bıraktı.
Tabii.
Bunu nasıl sağladı?
Şimdi büyük sanatçılar çeşitli konularda kendi yaşadıkları dönemin vicdani tanıkları olurlar. Hı hı. Biz şimdi Fransız İhtilali'ni okuruz. Michelet'den, Michelet'den, şundan bundan ama esas olarak Balzac'ın romanlarından okuruz. Biz Fransız İhtilali'ndeki o sokaktaki insan ne düşünüyordu, ne hissediyordu? Oradan öğreniriz. Ya da Borodino Savaşı'nı Tolstoy'dan öğreniriz. Petersburg'daki hayatı Dostoyevski'den öğreniriz. Türkiye'nin mesela Çukurova'nın sanayileşmesi, o yoksul köylünün mücadelesi, o sömürülmesi, bunu Yaşar Kemal'den öğrendik. Yaşar Kemal daha sonra İstanbul'daki emekçileri yazdı, deniz emekçilerini yazdı, Deniz Küstü falan. O kuşak zaten angaje bir kuşaktı. O kuşak bugünkü gibi efendim ben bireysel sıkıntılarımı anlatırım, postmodern anlatılarda kendimi bulurum değildi. O kuşak e, hakikaten kendini sorumlu hissediyordu. Ben bu işi yapıyorum, bu halka faydalı olacağım diye. Ara abi'de de o bilinç vardı. Onun için niye gitti emekçileri çekti? Niye İstanbul'un şeylerinde, zengin sofralarında değil de gitti emekçilere? Beni de fotoğraf çekerken götürdü böyle <laughs> Kadırga'nın hiç bilmediğim sokaklarına falan götürdü. Çünkü gezerdi, dolaşırdı, bakardı, görürdü. Anadolu'da bile biliyorsunuz Afrodisyas'ı keşfetti ya dolaşırken.
Evet.
Bu nasıl bir göz yani? <laughs> Arkeologların yapması gerekeni yaptı. Tabii biz e, sadece resimleriyle konuşamıyoruz. Çünkü resimleri, sanatıyla kişiliği benim kafamda iç içe geçmiş durumda. Bütün o kadar değişik ve büyük bir şahsiyet ki en iyi senin bildiğin gibi. O şahsiyetin yarattığı eser de çok büyük. Keşke insanlar onu e, tanıyabilseydi. O böyle aksi konuşurdu ya, tersten girerdi böyle. O aksi konuşurken bir gerçeğe değinirdi ve altında büyük bir şefkat vardı insanlara. O aksiliğin altında hele çalışan kesime, emekçi kesime bir şefkat vardı. O şefkat çok önemli. Rus romanının mesela sırrıdır. O küçük insana duyulan şefkat. Bizim o dönemin romancılarının, yazarlarının, sinemacılarının da sırrı budur. Çok sıcak şeyler yapmışlardır. Ara abi'de de o çalışan insana duyduğu şefkat vardı. Sait Faik gibi.
Orhan Veli gibi, Yaşar Kemal gibi. Onların fotoğrafa eğilmiş bir haliydi.
Evet. Geçtiğimiz yıl Ara Güler'in e, bir edebiyatçı sergileri açıldı Saint Petersburg'da.
Hı.
Siz de orada konuşma yaptınız. Ondan biraz bahseder misiniz bize?
Biraz acı anılar. Şöyle, Rusya'da benim kitaplarım çıkıyor.
Evet.
Ee, ve e, kitaplar epey ilgi görünce Saint Petersburg'da bir e, Saint Petersburg yılı vardı. Kültür, şen, kültür şenlikleri, Saint Petersburg Belediyesi'nin yaptığı. Orada da Milletler Evi diye bir yer var. Milletler Evi'nde bütün bu uluslararası etkinlikler içinde bir tane Livaneli ve onu etkileyen yazarlar sergisi açmak istediler. İsim de buydu. Şimdi ben de düşündüm, beni etkileyen yazarların, çok güzel bir onur tabii orada. Fakat beni etkileyen yazarların hemen hemen hepsinin resmini Ara abi çekmiş zaten. O zaman dedim ki bu Ara Güler resimleri olmalı ve biz de orada e, ne güzel Saint Petersburg'da böyle bir edebiyatçılarımız, yani gelin Yahya Kemal'den bilmem şeye kadar gelin işte hepsi. Ee, peki biz bunu gayet kolay bir şey zannettik. Fakat bu arada <laughs> Ara abiden sonra maalesef o resimler bir e, holdinge devredilmiş. Ve holdingden dediler ki biz size resimleri vermeyiz, e, yapamazsınız, edemezsiniz. Ya dedik ki bu bakın Saint Petersburg gibi bir kültür merkezinde, bir kültür başkentinde bir sergi açılıyor. Orada bir Türk yazarı ve Ara Güler, en büyük ismimiz zaten vefat etmiş. Ondan sonraki ilk sergiydi bu, Ara abinin resimlerinin sergileneceği ilk sergiydi. Ben de vesile idim buna. Vermeyiz dediler, etmeyiz dediler. Ne bile sana geldi. Sonunda sen sağ ol. Yani çok yardım ettin orada. O sergi sen olmasan açılamazdı.
Estağfurullah.
Yüzüne karşı değil, hakikaten söylüyorum. Ve ne zaman bu tarz bir sıkışıklık olsa sen yardım ettin. Ama bakın ayıptır, yazıktır, günahtır. Ara Güler bir meta değil. Yani Ara Güler'in resimlerinin haklarını almış olabilirsiniz ama sevgili arkadaşlar, bu dünyada da nasıl yapıldığını biliyoruz biz bu işin. Sergisine mani olarak olmaz. Aynı sergi sonra Ankara'da benim adıma yapılan kültür merkezinde açıldı. Ama ne güçlüklerle yapıldı onlar. Ne bil ne güçlükler çekti. Sen ne güçlükler çektin. Ya onlar tam tersine bu işe ya yapalım tamam Ara Güler resimleri işte Saint Petersburg'da sergilensin ya da sponsor olalım, başka bir ihtiyacınız var mı falan diyeceklerine mani olmaya çalışıyorlar. Ve böyle sanki kendi ellerinde malı gibi. Ya hiçbir sanatçı hiçbir holdingin malı olamaz. O çünkü sanattır. Sanata sahip olamazsın.
Doğru.
Ara Güler resimlerine onların belki mali hakları falan filan olabilir ama e, tamamen sahip olamazsın. Bir de böyle davranamazsın. Şimdi ben kendi kitabımda, kitaplarımda Benim için onurdur. Ara Güler benim resmi, portrelerimi çekmiş. Ben onu kendi kitabımda kullanamayacak mıyım? Senin iznine mi tabi? Yani sen de izin verdin vermedin, buna mı tabi bu? O bakımdan ben bunu e, çok yanlış buluyorum. Ve bu vesileyle de söyledim. E, başka yerlerde de söylemek lazım ve rica ediyorum. Bunu bir e, kapitalist meta halinden çıkarsınlar. Sonuçta ortada olan Ara Güler'in fotoğrafları. Yani şey değil bu, yani ne bileyim e, Bitcoin, Bitcoin değil bu.
Çok doğru.
<laughs> Ara Güler fotoğrafı.
Önümde bir kitap var. Bu kitap Amerika'da basıldı. Sizin kitabınız ve kapağında Ara Güler fotoğrafı.
Evet.
Bu fotoğraf Ara Güler için çok önemliydi. Bu fotoğrafa şöyle derdi. Bu fotoğrafla, fotoğrafta hem hüzün var hem mutluluk var.
Evet.
Nedir hüzün diye sordum. Hüzün, iki sevgili oturdular diyor.
Evet.
Kahvelerini içtiler. Belki diyor tartıştılar. Birisi vapura bindi gitti, birisi de orada kaldı. Mutluluk da yine aynı şekilde tersini düşünün. Kahvelerini içti, el ele tutuştu, evlerine gittiler. Biraz bu kitaptan bahseder misiniz bize?
Evet. Müthiş bir fotoğraf bu sahiden. Müthiş bir fotoğraf.
Evet.
Ve e, Amerika'da Serenat kitabı çıkacağı zaman New York'taki yayıncım işte kapak falan teklif ediyordu. Şudur budur. Ben de Ara abinin resimlerinden gönderdim. E dediler bu bambaşka bir şey.
Hı hı.
Bu dediler e, işte art. Bu dediler art. Resim falan değil. Başka bir şey. Ve hatta dediler ki biz bunun e, bu e, Ara Bey'in resimlerini sizin burada yayınlayacağımız bütün kitaplarda kullanalım. Bir seri olsun bu dediler. Ben de tamam olabilir dedim. Fakat bu resmi almak için de tabii epeyce <laughs> mücadele edildi.
Biliyorum.
Yani sen yardımcı oldun sağ ol. Sonunda alabildiler ve böyle bir Amerika'da bütün basının bahsettiği, kapakların duydu. Hatta iki bin yirminin en iyi kitapları arasında seçildi bu arada bu Amerika'da. Böyle bir kitapta Ara abinin e, kapağı olmuş oldu bana. Ne büyük bir mutluluk.
Evet.
Fakat sonra e, orada yayınlanacak, bundan sonra yayınlanacak olan kitabım da Huzursuzluk. E baktım Mardin, Mardin'de geçiyor. Mardin fotoğrafları aradım. <laughs> O başka. Mardin fotoğrafları aradım. Ara abinin o huzursuzluğa uyacak fotoğraflarını aradım, bulamadım. Ona da böyle bir şey yaptık. Zeugma'dan bir kapak yaptık. Bu da Ara abi herhalde buna memnun olurdu yani bu huzursuzlukta, çünkü ona uygun bir kapağını bulamadım <laughs> maalesef. Ama bundan sonrakilerde sen de yardımcı olursun, gene yaparız.
Zülfü Bey, siz müzisyensiniz, senaristsiniz.
Ee, yönetmensiniz, yazarsınız.
Yazarım işte, o kadar.
Bu kadar meslekler arasında konserlerinizde milyonlarca insanı bir arada görmeyi nasıl sağladınız?
Valla bunu bilinmez bunun sırrı. Yalnız benim tabii özelliğim ses sanatçısı değilim. Kendi bestelerimi seslendiriyorum. Ama arabesk gibi üstü örtülmüş, fantazilere dönüşmüş, bilmem ne yapmış falan ticari değil. Özündeki. Neden Aşık Veysel türküleri bitmiyor? Niye uzun ince bir yoldayım ya da kara toprak bitmiyor? Niye Neşet bitmiyor? Yani onun için bu halkın bir özü var. O öze ulaşabildiğin zaman işte Ara Güler gibi oluyorsun.
Son olarak e, sizin Ara Güler fotoğraflarına baktığınız zaman hangilerini e, beğenirsiniz? Hoşunuza giden,
Vallahi ayıramam ki, o kadar güzel ki, o kadar güzel. Yani o mesela şeyde e, bir amele pazarları vardı eskiden. Hani gider iş beklerlerdi, şimdi belki de bazı yerlerde vardır gene.
duvar dibine dizilmiş.
Duvar dibinde şöyle durdukları. Olağanüstü bir şey. Yani bir klasik tablo.
Evet.
O aynı zamanda hem de işte dediğim tanıklık. Kayıkçılar, o böyle Haliç'te bir geminin gölgesinde bir şey. O, o buğulu, dumanlı İstanbul. Tabii o meşhur resimleri Beyoğlu'nda kar yağarken o at arabası resmi, o klasik, nasıl bir açı var?
Hı hı.
Nasıl bir bakış var orada yani? Kim yakalayabilir onu? on bin kişiye o resmi çektir, o resim ayrılır. Çünkü açı başka, ışık başka. Bir de tabii meşhur Ağrı Dağı resmi. Şiirdir o da.
Evet.
Şiirdir. O resim de şiirdir.
O dönemde yani Ara Güler bunları gördü, çekti. Ara Güler gibileri yok muydu? Düşünemediler mi? Niye Ara Güler bunları çekti?
Şimdi bir kere büyük sanatçı diye bir şey var. Büyük sanatçı yani. O niye büyük sanatçı oldu <laughs> Yaşar Kemal? Niye büyük sanatçı oldu? Bunun <laughs> cevabı yok. Büyük sanatçı. Bir. İkincisi sorumluluk hissi olan, soldan gelen bir sanatçı. Bu da çok önemli bir şey. Üçüncüsü gazetecilik. Onun üstüne çok duruyordu ya, çok haklı.
Evet.
Ben muhabirim diyordu ya. Hakikaten böyle atlayıp habere giden, haber ne demek? İnsan demek. O insana giden ve onun haberlerini çeken, ben başlangıçta zaten böyle sanat fotoğrafları çekeyim, çok güzel resimler çekeyim diye düşündüğünü zannetmiyorum. O böyle gazeteci olarak gidiyordu olaylara, gözüne çarpan şeyleri çekiyor. Vicdanına dokunan mesela o amele pazarını çekiyordu. Ama çekerken o büyük yeteneği ortaya çıktı işte. Yoksa o resimleri o sırada herhalde çok daha çok sayıda gazeteci çekiyordu. <laughs> Ama olmuyor işte, olmuyor. Bir sır var biliyor musunuz? Bir şeyin yüzde doksan dokuz onda dokuzunu aynı yaparsınız ama öbür büyük sanatçı gelir. O binde bir dokunur, o, o sanat olur. Öbürü de ortalama kalır. Bunun sırrı dünyada keşfedilememiştir. Niye Picasso öyle?
Ne yaptı? Onun gibi bir sürü insan yaptı da o ne yaptı? Niçin öyle yaptı?
Evet. Şimdi bizim insanlarımızda bir şey var, ben duyarım ben bazen. E ne olacak, bizim de Leica'mız olsa biz de çekerdik o fotoğrafları. E, Ara Güler derdi ki hayır, en iyi daktilosu olan en iyi romanı mı yazar?
Tabii, tabii, tabii. En iyi boyası olan en iyi ressam mı? Ben e, <laughs> şöyle söyleyeyim mi? Leica alabilirsin ama Leica'ya layık olmak lazım.
Çok doğru.
Değil mi?
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ara abiyi andık. Ruhu şad olsun. Hiçbir zaman unutulmayacak dünyada da büyük değerimiz, büyük dostumuz, ruhu şad olsun.
Sağ olun. Unutturmayacağız, evet. Çok teşekkürler, sağ olun.
Kara yemişler gelsin onun da mezarına.